Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız umarım keyifler yerindedir. Lan ne zaman merhaba arkadaşlar desem taş çekiyorum. Ne zaman desem taş çekiyorum. Nasılsınız, umarım keyifler yerindedir. Bugün bir Rizikolu denemesi yapacağız arkadaşlar. 2,5 milyonluk, pardon 2,5 milyon diyorum. 2 milyon 250 bin lik bir Rizikolu denemesi yapacağız. Bakalım Rizikolu da şu an arkadaşlar 7 milyar direkt 80 milyon düz hesap yapalım. La giriş yapıyoruz. Bakalım bugün kar mı zarar mı elde edeceğiz. Bak bu adam hiç nefes almadan direkt taşı aldı. Geçmiş olsun, galiba şirkete düştük. Şimdi bizde iki tane katlarımız var. Şunlar katlar taşlarımız. Onu da indirmesek, şöyle bir şey yapsak 129 oluyor. Şunu çift indirsek bu sefer kat olmuyor. Ya şirkete düştük. Ama benim adam bomba suyadım ölüm lan. Ver bakalım. Şirketler bile ona hayrandı. Dayı bu el kurtuluşunuz yok. Sabaha kadar taş ver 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 ver. Her türlü öpeceğim sizi. Kırmızı üçler ölmüş. Bir mavi 4 de gelse bitiyoruz. Kırmızı 5 de gelse bitiyoruz. Bir siyah 10, 12, 11 de gelse bitiyoruz. Bak bak. Bana az taş veriyor çakala bak. Ulan var ya, madem öyle bak ben de size şöyle bir fantazi yapacağım, tamam mı? Siz kimlerle dans ettiğinizin farkında değilsiniz. Ver bakalım. Çakallar. Utanmasa çiftten bitirtecek şimdi bak. Ver sabit bir çift daha ver. Hatta mümkünse 11'li ver de oyunu katlasın. Hadi canım.
Arkadaşlar videomuzu lütfen beğenmeyi unutmayalım. Bakın beğeniler çok önemli. Hala kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı lütfen unutmayın. 6500 abone olmamıza çok az kaldı. Derken diğer okey'i de çektik. Ne yapacağız? Allah Allah. Bak bak. Nasıl küfür ediyor bak. Sen bekle lan. <laughs> Bak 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 bak. Bir tur daha katladın mı? Katladım. Şimdi şunu al. Şunu şöyle yap. Şunu şöyle yap. Al size okey. Kol gibi girdi. Güzel. 40 milyon kazandık. Tüh. Kaçırdık lan şirketleri. <laughs> Aa çok güzel. <laughs> Çok güzel katladık var ya. Bak 80 milyona giriş yaptık. 40 milyon kazandık. Hadi bakalım. Let's go. Ablacım bir nefes alaydık ya. Ulan nefes bile almadı var ya kadın. <coughs> Kırmızı 12 öldü. Bunu ne yapıyor? 108 yapıyor. Açmıyor. Çok güzel bir taş yakaladık. Şimdi şu birliği at bakalım. D o 8'i rica etsem bir daha atar mısın? <coughs> Dayı az önce çok güzel bir taş attın. Şimdi birliği üçlü atıyorsun. Ayıptır ya. Kadının okeyinin yerini çektik de. Hatta şu an el tek mi? Tek. Bir şey çıkar mı? Zor gibi görünüyor. De bir kırmızı 5 atar mısın rica etsem? Okey oradan alma. Bak o okey oradan alma sakın. Allah Allah. Allah Allah. Allah şunu atacağım.
Yok abi, başka atabileceğim taşım yok. Ne atacağız? Hiçbir şey. Anasını satayım, adam çift indiriyor. Neyine güvenerek beşleri çift indirdi anlamadım. Bak kaç sayı? 7 sayı lazım bize. La la bak. Bak kesin çekemeyeceğim, çıldıracağım. Hadi lan. Bunu tüm izleyicilerimiz için çekiyorum. LH yapacağız. Hadi. Hadi sistem. Hadi. Mütettekiru. Vallahi açtırtmadı. Vay anasını satayım ya. Lan vallahi bir taş yakalıyor. Bak çeksem var ya çok efsane katlayacaktım oyunu ya. Abi her yer şirket dolu ya. VIP kulübüne giriyorsun. 10 tane masa varsa 10 tane masadan 9'u şirket. Rizikolu'ya giriyorsun. Adamlar 2-3 hesapla takılıyor. Yani artık insan nerede oynayacağını şaşırdı ya. Ya çok ciddiyim gerçekten yani her yer şu an şirket dolu yani. İnsan artık nerede oynayacağını şaşırdı. 1, 2, 3, 4 tane kat var. Güzel. <laughs> Oy oy oy. <clears throat> Oo, ne yaptın lan sistem sen? Şimdi açıp komple kilitleyeyim mi oyunu yoksa bir tane okey indireyim onları per yapayım mı? Çözemedim şu an ne yapıp edeceğimi. Gerçekten çözemedim bak. Bak elim bitik. Fantazi yapıp dönüyoruz valla. Maksat oyun katlansın. Dayı kaç kat yaptın? Dayı 4 kat yaptı. İyi, kat bizde de var. O da güzel. Canım gülüşlerine hayranım. Şşt, sessiz olun lan.
Şu okey'i de alıp katlayabilseydik iyiydi de. 180 sayıyla kafa attık. Bir çarpı 10 da buradan geldi. 2'dir çarpı 10 çarpı 10 yapıyoruz. Güzel. Diğer oyun da bizimdi de işte çekemedik ki. 7 sayı yerden çekemedik var ya, çıldırdım ya. <laughs> İki oyunda 40-40-80 milyon aldık. Bir oyunda kaybettik. Sistem el verdiği zaman değerlendirmek lazım arkadaşlar. Özellikle Rizikolu'da. Yani Rizikolu'da el geldi mi değerlendirirseniz çok güzel oyunu katlarsınız ve kazanırsınız. Rizikolu'nun da açıkçası şöyle bir şey var. Yani bakın arkadaşlar, açık ve net söyleyeyim. 2-3 oyun kazandığınız zaman çıkın Rizikolu'dan. Vermez. Bak bu oyundan sonra bir oyun daha deneyeceğim. Vermezse eğer Rizikolu'dan çıkacağım mesela. Bu elin açma ihtimali var da işte çeker miyiz bilmiyorum. O siyah 9 var ya, ah ah. Bir 12'li veya siyah 9 lazım. Çekemedik. Abi çifti bozmayayım. 3 tane çiftim var. Ne olur ne olmaz. Umarım taş kaydırmam bize yarar ya. Ali. Pe malamine. Bu elden sonra son bir el daha deneyeceğiz bakalım. <laughs> Lan ben Erdem'in şansı yok. Taşlar güzeldi de çekemedik arkadaşlar ya. Çekebilsek efsane olacaktı da işte. Hadi bakalım. Bir Rizikolu daha atalım. Bu da giderse büyük ihtimalle daha bize el vermez. Çünkü iki oyunda çok güzel oyunu katladık. Abi 75 gelmiş. Şu an elin açarı yok.
Canım. Gel canım canım. İyi, güzel bir taş yakaladık. Şimdi bu benzer. Şurası, şunlar aslında hepsi benzer de. Şu an bu taşları açabiliyoruz. Bir kırmızı 8, kırmızı 11 veya bir 9'lu. Ay, 9 attı adam. 7 çektik. Pek de bir işe yaramadı açıkçası. El sarkanda büyük ihtimalle. Hadi. Allah Allah. Abi mavi 9'lar öldü ya. Mavi 9'un çifti bize lazım. İkisi de öldü. Şansıma tüküreyim ben. Hı. Siyahın da çıktı. Ne çektik? Siyah 8. Ki bu saatten sonra elini açacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü el adamlara gitmiş. El sarkanda. Ana açamadı lan. Ama ben el sarkanda diye eli bozdum. Lanet olsun. Gene açamadık ki. Erdem çiftten tek başına aldı. Bir oyun daha deneyelim bakalım. <clears throat> Bir bilet verelim bakalım. Biletin bir faydası olur mu bize? Arkadaşlar Rizikolu'da bir bilet basma serisi yapalım mı acaba? Full 3 bilet 3 bilet basıp bir deneyelim mi öyle? Ya da sizlerin önerebileceği bir konsept var mı, şöyle yorumlara yazarsanız. Şöyle şöyle yaparsan daha güzel içerikler çıkar falan gibisinden. Kometin batırdı mı? Abi taşlarımız güzel. 3 tane katlar gene var bizde. Acaba çeker miyiz? Çektik vallahi bir taş. Hadi bakalım. Leyha leyha yapacağız. Kaç açtı? 117. Çok yüksek bir şey açmadı. Şu an hala zararımız yok. Ha dedim en azından bir 100 M kazansaydık iyi olurdu da işte o da zor gibi görünüyor.
Abi her yer şirket olmuş. Oynayamıyorsun ki, yemin ediyorum var ya. Yani hangi masaya gitsen adam iki hesapla giriyor. Üç hesapla giriyor. Bu ilk oynadığımız oyunda fark ettiyseniz ikisi şirketti. Adam çift verdi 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 verdi. En son baktı olmuyor, vermemeye başladı çifti. Daha 108 sayımız var. Amcaoğlu çok güzel bir el açtın da işte bizim el açmaz ki. Ben normalde o 4'e atmayacaktım ama bunlar hepsi daha yüksek taşlar olduğu için dedim belki yakalarız. Bak şu an bir siyah 12 bitik. Bir mavi 12 el bitik. Hadi hadi lan Eko, bu sefer tutacak inanıyorum. Ya okey ya da bir 13. Hadi. Beşine tüküreyim. Lan 4 tane 5 bizde ya. 4 tane. Ama çekemedik. Ah be Erdem dayı, açabilsem var ya, oyun bendeydi de işte çekemedik. Büyük ihtimalle <laughs> kazandığımızı verdik arkadaşlar. Öyle görünüyor. Büyük ihtimalle öyle. Bak iki oyun tek kazandık. İki oyunda 80 milyon çip kazandık. Ama kazandığımızı geri kaybettik. İşte arkadaşlar bu yüzden size diyorum ya, Rizikolu'da bir iki oyun kazandığınız zaman çıkın. Girmeyin, vermez. Bak fark ettiyseniz 2-3 oyunda elimizi sınırda bıraktı. Adam 115 açıyor, elimiz 110'larda falan takılı kaldı. O yüzden diyorum sizlere, mümkün oldukça bir iki oyun kazandığınız zaman çıkın, oynamayın Rizikolu'dan. Ben de son oyunumu oynayayım burada. En azından zarara düşmeden kapatalım. Yoksa <laughs> zarara düşeceğiz bu gidişle. Şimdi bizim açma ihtimalimiz aslında var. Bir sarı altı çekersek veya bir 12'li bir sarı 11'li derken Meyra kafa attı. Neyse en azından 20 milyon karımız var. O da güzel.
Canlar, sizin de istediğiniz bir video konsepti varsa şöyle hani ne bileyim eşli olur, tekli olur, yardımlı, yardımsız, rızık olur falan. Yorumlara yazarsanız gerçekten çok mutlu olurum. Mümkün oldukça videoları zaten pardon yorumlara zaten mümkün oldukça hepsine tek tek bakıyorum, cevap vermeye çalışıyorum. Şu an top 25'te de 16. sırada yerimizi almış bulunmaktayız. Yavaş yavaş ilk 3'e adım adım gideceğiz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. En kısa zamanda tekrardan görüşmek üzere. Cümleten bol şanslar.